Evet arkadaşlar, bugün P U B G'ye gireyim dedim. Ah, şans işte arkadaşlar. Şans yüzünüze güler de- diyorlar ya, hemen Kürşat'ı çağıracağım. Arkadaşlar, bugün iki video çekeceğim dedim. Ondan ikinci videoyu normalde başka bir şeyden çekelim diye düşündüm ama bunu çekeyim dedim. İşte Kürşat arkadaşlar, kim şans benim yüzüme gülüyor dedim. Yani Kürşat yoksa o zaman direkt arkadaşlar e, baya bir ara ara oynadığım şeylerden biri var. Onu göstereceğim. Fall. Biraz iyiyim yani. O kadar da iyi değilim ama biraz iyiyim. Arkadaşlar. Çünkü bazen alıyorum, bazen alamıyorum. Yani birinci olmak bu arada gerçekten bunu kulede zor. Herkesin kendine özgü bir taktiği var. Mesela benim taktiğimi göstereceğim arkadaşlar. Her bak her şu oyuna girdiğimde bak direkt geçerim, bak buraya eğilirim. Böyle eğilirim. Her tur. Kapıyı kapa şey yapsalar bir de. Kapıyı direkt ben çekip açacağım. Çıkacağım. Heh. Tüh be, dur.
Turkish, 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 aman akıdım çocuklara.
Arkadaşlar ya bakın şimdi bak bu çocuğu var ya, döveceğim, hangisi olduğunu öğreneceğim, döveceğim arkadaşlar. Benim taktiğim bu. Bitti. Bakın arkadaşlar, şimdi göreceksiniz. Aha. Abi öldüm ben. Aa, şansa bak. Aynen. Aa, gittim bu sefer. Bakın arkadaşlar, bak şuraya geldim ha. Şimdi ne alıyorsunuz arkadaşlar? Bakın şurada bir yer daha var. Buradan bunu aldım hemen. Canım basacağım çünkü canım azaldı. Hemen gidelim. Sağlık şansı gelmesi bir tane daha çok iyi oldu. Bakın taktiğim bu benim. Şu. Bak buralar var arkadaşlar. Şuralardan böyle aa gittim. Aa, kurtuldum şu an arkadaşlar. Dur şuradan. Çok tehlikeye girmeyeceğim. Sıkıntılı olur diye. Bak. Hepsi gerçekten onu deniyor. Şimdi bak şunu yapacağım biraz. Tamam. Ama Allah'ım korkarak gidiyorum. Hayır ya. İşte bak arkadaşlar, benim taktiğimde kötü yanı sadece bu. Yani aşağı düştüm mü komple düşüyorsun ya. Arkadaşlar niye herkes şunu yap yap Ah be, neyse. Eren öldü orada. Yes. Bakın taktik şu. Yeniden gösteriyorum, hop. Dedik, taktiği de gösteremedik arkadaşlar, bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar yani kötü oluyor. Ama yani gerçekten bunu ara ara değil yani sürekli kazanmak için oynarsanız bir zaman kazanıyorsunuz gerçekten. Kendinize yani size kötü bir o yani kötü oyuncular gelirse mesela şimdi diyelim bak bu oyuna ya bu oyun haritayı görmüş, onu istiyor. Victor Reis aç bir kapıyı. Adamım be. Victor Reis'im benim be. Arkadaşlar. Arkadaşlar niye P U B G'nin şey yani ana sesini e, göstermiyorsun dersiniz arkadaşlar. Çünkü telif hakkı oluyor. Yani telif hakkı da çok da mantıklı bir şey. Ondan bir kez telif hakkı yedim. Bilmiyordum. Ondan dolayı P U B G Mobile ana lobi şarkısını koymuştum. Ama çünkü ben de niye koyduğumu da söyleyeyim. Çünkü P U B G Mobile zaten bütün neredeyse her YouTuber falan arkadaşlar bir üstü YouTube video çekerken hep YouTube şey P U B G Mobile ana sesini falan kullanıyorlardı ve onlar telif hakkı yemiyorlardı. Biz de yemiyoruz sanıyordum ben. Ondan dolayı da bilmiyordum yani. O videoyu çekmiştik ama video şey oldu yani. Telif hakkından dolayı kapatıldı. Ben yani normalde telif hakkı falan hiç bilmiyordum. O zamanlar küçüktüm yani. Şu an telif hakkının falan ne olduğunu biliyorum yani. Ondan dolayı artık daha dikkatli oluyorum. O yüzden P U B G Mobile'in sesini falan artık kapalı olacak. Şöyle göstereyim, zaten kapalı olduğunu göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arayüzü efektler var. Müzikli alınan ses yok. Hemen devam edelim. Kimler oynamış? Alihan gelebilir mi bilmiyorum da. Arkadaşlar yarın ya işte kuzenim bize gelirse, onlar İstanbul'a geldi. Gezmeye falan geldiler. İşte eğer bize gelirlerse ben kuzenimle işte video çek, çek çekebilirim yani. Eğer video çekelim derse çekeceğiz. Öyle yani, amacım o. Kuzenimle çünkü bayağıdır video çekmedim. Kürşat'ı çektim, Miraç'ı bayağıdır video çekmedim. Yani o kadar zaman oldu ki Kürşat'la çekili o kadar olmadan Miraç'ı çok oldu. Çünkü Çorum'a gittiler. Çorum'a taşınmalarını çok üzülmüştüm ben o zamanlar.
Ama her şeyde bir hayır vardır. Onlar orada daha mutlu olmuştu mesela. Ama yani taşımayı da düşünürler. Sonuçta çünkü nerede her tanıdıkları falan hep İstanbul'da falan. Ondan dolayı gelmeyi düşünebilirler yani İstanbul'a. Kuzenim zaten gelmesine çok mutlu oldum. Kuzenimle zaten kuzenim olmadığı zamanlar hep Kürşat'la videolar falan çekiyoruz yani. Başka da yaptığımız bazen ne yok. Kürşat'la bazen şey yapıyoruz, buluşuyoruz, bazen buluşmuyoruz. Yani ondan dolayı öyle. Buluştuğumuz zamanlarda videoyu çekmeden olmuyor zaten. Bazen buluştuğumuz zaman video çekmiyoruz, sadece eğleniyoruz da her zaman olmuyor yani. Mobizen uygulamasını mesela bir aralar silmiştim. Ondan video çekmiyordum. Sonra yeniden yükledim ve videoyu çekmeye devam ettim. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Ben neredeyse her YouTube videolarımda falan niyeyse o kadar şey oluyorum ki yani böyle yani sanki böyle şey düşünün. Siz çok ünlüsünüz. YouTube'da mesela on milyon yüz milyon aboneniz gibi bir abone sayısı var ve sizi çok seviyorlar sanki. Onun gibi düşünebilirsiniz yani benim de. Sadece sizinle eğlenmek yani ben de herkes ister. Sonuçta hayranlar çok sevilir. Ama arkadaşlar gerçekten benle de P U B G Mobile gibi oyunlarda oynamak isterseniz, yani mesela şimdi bende ki olan oyunları göstereyim ben. Arkadaşlar P U B G Mobile'de benle oynamak isterseniz diye I D'mi gösteririm video sonunda arkadaşlar. Yani birinci olana kadar mı oynasam diyorum da yani şu an bilmiyorum yani. Arkadaşlar şimdi bak bu taktiği yapıyorlar. Geliyorsunuz bak bu bak çıktım. Evet bak eğilmeye çalışıyorum. Hadi gir. Girmesi lazım ama. Hadi. Hadi girecek. Dur. Girecek. Girecek. Ah be, giremedim. Olsun. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şu taktik bak direkt başlıyorum ben taktik. Hı. Bak mesela burada ne ilk ya da geri geçer. Aha gittim.
Ah be. Ayağım kaydı. Davayı aldım ben direkt. Şimdi hemen şu sağ iki de alalım. Tamam. Bak bu da. Evet. Ben böyle inerim yavaş yavaş diyorum da yani iki basamak, üç basamak gibi inebilirsin. Bakın size benim taktiğim en kötü yanı şu. Bakın şu şuradaki yer var aha. Şunlar sıkıntı bazen. Sıkıntı çıkarıyor. Onlar yani sıkıntı çıkarması oluyor. Ne sıkıntı çıkarıyor? Ayağını kaydırıyor. E, çok hızlı bir şekilde aşağı düşüyorsun. Mesela şimdi şunu öyle göstereceğim bakın. Siz için bak. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Şuraya inersem fark ettiniz mi arkadaşlar? Bak şimdi. Niye yavaş yavaş indiğimi de söyleyeyim. Çünkü çok inerseniz canınız daha çok gider. Aha Allah, şu an sıkıntılı bölgelerdeyim var ya, ölsem. Var şu an niye bak o kadar yakınlaştım ki ölen insan delirir. Çünkü o kadar yaklaşmışsın, emek vermişsin sen. Ve ayağının kayması sonucunda düşüyorsun yani. Herkes çok üzülür. O kişi de çok üzülür yani. Yani iki tarafı da kullanmak mantıklı. Mesela şimdi bak bu... Aa, hayır ya, bak şimdi bir de bu, bu da gerçekten üzüyor yani. Arkadaşlar. Ben de şu an ortaokul öğrencisiyim ve ortaokul son. Yani arkadaşlar or liseye gireceğim. Lise sınavına gideceğim. Arkadaşlar liseye zaten girecek, herkes girecek. Okulu yani ortaokulda bırakmak isteyen gitmeyecek sadece ama liseye gidecek herkes gidecek her türlü. Zaten liseye girmek ve bitirmek en çok önemli şeylerden biri. Mesela ehliyet almak gibi şeylerden. Öyle yani. Yani şu bu videoyu şu an çekiyorum ama kuzenim de yani İstanbul'da olduğundan dolayı çok mutluyum yani. Çünkü kuzenimle ile konuşmaya falan yapacağız. Yani konuşacağız, eğleneceğiz. Eski günlerdeki gibi aynısını yapacağız. Ama YouTube videosu çeker miyiz bilmiyorum. Yani kuzenimle konuşup yani şu, ne ya çekeceğiz ya da çekmeyeceğiz. İki türlü bir şey yani, iki ya yüzde elli şans var yani. Aslında kuzenime sorup yorumlarda da şey yapabiliriz de. Sizi de yormak istemiyorum yani. Yani videoyu mesela şimdi ben şöyle düşün. P U B G Mobile'de V S videosu çektim.
Di- diyelim arkadaşlar. Siz de beğendiniz ya da beğenmediniz. Bunu yorum olarak da isterseniz atabilirsiniz. Yani eğer yani benim çektiğim videoları yorumlamak isterseniz de yorumlayabilirsiniz. İstediğiniz yorum atın. Beni sadece izleyin. Bana yeter yani. O kadar da şey istemiyorum ki. Çok, o kadar da çok şey isteseydim zaten. Abone, like falan da isterdim. Yani onlara da gerek yok. Çünkü çok da abartıyorlar yani, abone, like falan diyorlar da bir milyon like, iki milyon like vereyim size falan diyorlar. Çok saçma. Tamam, o videoyu beğenen kişi olabilir de o kadar da yani utanmadan söylüyorlar yani. Siz olsaydınız utanır mıydınız? Lütfen bunu yorum olarak yazar mısınız? Ben sadece yani aklınızdan gelen bir yorum. Yani mesela size şöyle diyeyim. Siz bir video çekiyorsunuz ve ben seni şöyle yorumlamak istiyorum gibi. Şey de yapabilirsiniz yani. Gerçekten şey yapmam. Yani olumlu olarak dersiniz yani e, sevinirim. İstediğiniz şekilde söyleyin yani arkadaşlar. Sadece bir tane olun yani bir tane yorum da yaparsanız sevinirim. Her türlü sadece yorum yapın, ona bile sevinirim arkadaşlar. Bu taktiği nasıl keşfettiğimi de söyleyeyim arkadaşlar. Bir ara dedim ben bugün öyle yaptım zaten, oynayayım dedim birazcık. Şunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Neyse bak bir, bir bina şeklinde gidiyorum ama şöyle diyor. Bak yani şimdi gösteriyorum, o bayağı bu sıkıntılı. Ben oraya nasıl gideceğim? Dur. Şöyle o zaman. Oraya inebilirim. Burası sıkıntılı. Ondan dolayı şimdi şey yapmıyorum. Yes.
Hayır. Hayır ya. İkincilikle bitirdim. Ben nasıl dokuz oldum? Neyse olsun. Arkadaşlar e, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bir yarı zaten videonun bilgilendirme, yarısı da oynama oldu. Gerçekten yani mesela şimdi P U B G'de arkadaşlar düşündüğüm bir yere çekerim diye düşündüğüm videolardan da var. Sonuçta birazcık kutu biriktirdim, onları da açabilirim yani. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar on yedi tane bu, on dört tane malzeme sandığı, iki tane de premium sandık kuponu biriktirdim. Gümüşüm de sekiz yüz on dört, yani şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tek kutu açılım değil, bir de premium şey var ya, X üç. Onu da açmayı düşünüyorum çünkü açmadım. Yani bu beş hakkı açacağım her türlü. Arkadaşlar I D'yi de göstermeyi unutmayın. Benimle oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar aha. Da yorum yerine de I D'mi atarım. yüzde yüz. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Böyle video, P U B G videolarına devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar yorum atabilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.